Hissetmeden ölecek olması iyi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyorum ama eğer asist alırsam video bitiyor. Bir tane ne bir tanesi ya? Bundan önceki videoda şey yaptım. İşte çekmeye çalıştım. Bu ikinci denemem yani. 20 dakika sürdü ve bir kill falan aldım böyle. İğrenç bir maçtı. Zaten şeyde de sıkıntı olmuş. FPS'e 60 FPS kaydetmeye çalışıyorum ama 60 FPS almıyorum. Hani orada sıkıntı var. O yüzden sıkıntı. Şimdi İnşallah hızlıca bol kill'li, bol şeyli.
İleriyi tarıyorum.
Nereye attım lan ben onu? Neyse.
Buraya motherfucker oku attılar.
Oğlum ben bunu kıstıracağım ya sesini.
Gelin lütfen.
Bu el bitsin. Zaten lobide de bayağı boş yaptı. Oo. Abi şimdi şey yapmamam gerekiyor. Rakibin canını az bırakmamam gerekiyor. Ya tamamen öldüreceğim ya da hiç vurmayacağım. Az vuracağım. Sıkıntı yani. Bu arada daha önce hiç oynamadım neredeyse hani.
Spike yerleştirildi.
A'ya kurdular büyük ihtimal, evet. Hani oyun hakkında bir fikrim yok. Şunu mesela şöyle atayım bakayım.
Görüş sağlıyorum.
Bir işe yaramadı herhalde. Evet.
Jet sen bir daha oynama bu oyunu, bırak.
Yük kalmadı.
Ya kes.
Bence.
Böyle veletlerden nefret ediyorum.
Dolduruyorum.
Senin için daha iyi olur.
Bir düşman kaldı.
Ah ah kafam. Aa vurdum lan. Bir canını aldım.
Gözlerini kapatalım.
Helal bana. Ama kaza kurşununu öleceğim.
E-sporcu musun lan Reyna?
Tamamdır, çaldık.
Evet kanka.
Tamam.
Adın ne?
Şunların sesini kısayım çünkü benim sesim bastırıyor.
Bitti.
Bolulu.
Silah alıp sürekli Y yapsana.
Oğlum bunların sesini nasıl kısacağım ya? Sesli sohbet, gelen ses düzeyi. Tamam. Lan Vandal alamadım.
Teçhizat lazım.
Gerçi kimse alamaz ben alamadıysam. O zaman Spectre oynayabiliyorum biraz. Güzel giden bir tur. Kill'imizi aldık ilk maçtan. Çünkü diğer maçta yani son tur falan almıştım ilk kill'imi. O yüzden sıkıntılı yani. Şu an güzel gidiyor.
Dolduruyorum.
Evet, şunu şuradan atıp hemen kaçacağım.
İleriyi tarıyorum.
Evet, bu da haritanın dışına çıktı.
Yardım.
Çok güzel görüş okları atıyorum ya.
Yardım. Orada.
Nerede lan bu adamlar?
Dolduruyorum.
Abi inşallah. Lan bu ne? Ne oluyor? Ha, tamam almamışım. Aha adam var lan burada.
Dolduruyorum.
Kill saldım ha bak. Yanlışlıkla.
Dolduruyorum.
Solda da fight dönüyor ama. Oğlum lan. Pingim var.
Dolduruyorum.
Çok pingim var, çok. Çiko pingim var. Hop, canım acıdı.
Bir düşman kaldı.
İndi. Spike görüldü.
Tamam, almamışım hala. Asist almadan güzel gidiyoruz.
Ve kapanış.
Bu ne? Stinger.
Dolduruyorum.
Tamam, alalım bakalım nasıl silahlar acaba. Güzel gözüküyor yani.
İşte böylesi daha tatlı.
Oho, dünyanın en çok seken silahı galiba. Neyse ki takımın sesini kısmışım. Bak adamlar mikrofon kapatmıyor. Şunlar çok garip karakterler ya. Hani uçuyor falan bir şeyler yapıyor garip. Of, bunu hangi tuşla inceleyeceğiz? F'e basıyorum olmuyor. H. G. Lan.
Titreyin.
Of.
Kaçın.
Şu karakterlerin de sesini kısabilsek keşke. Çünkü diğer videoda sesim çıkmamış. Oyunun sesinden.
İleriyi tarıyorum.
Ha, bu sefer haritanın dışına atmadık. Yine kesin şu şeyde olacaklar, şurada. Lan lan. Hayır hayır hayır. Hep bu olduğunda ölüyorum hep.
Dolduruyorum.
Abi adamlar ev adresimizi öğrendi şu an. Ha, tamam. Oğlum niye orada duruyorsun?
Ne görecekler? Orada.
Tamam kardeş, geldik.
Kaçış yok!
Oğlum. Lan bizim adam ölmüş. Lan. <laughs> Evet. Bro. Hop, vurursun lan ona.
Düşman görüldü.
Helal.
İyi savaştı.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
10 da al. Spike yerleştirildi oğlum. Bunlar sizi oyalıyor. Asist almamışım. Güzel. Herkes asisti var bak, benim yok. Video için abi sen bırak oyunu, bırak.
Üçü yerde. Silah var.
Evet. Bir tek benim asistim yok bizim takımda. Gayet iyi. Bir şey geliyor. Orada kesin pusuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be, kesin alma ihtimali 0. Bu maç kimseye vuramamışım lan.
Burada bitemez.
3 kişi bana vurmuş belki. Bak şu an yaptım kanka. Bu arada yapma ihtimali varmış.
Bir düşman kaldı.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Tamamdır.
Dolduruyorum.
Şu şeylerden de alalım. Geçen tur baykuş turunu. Yani geçen tur dediğim zaten asist aldığım video bitti. Ban yememek için devam etmek zorunda kaldım video. Evet. <clears throat> Sonra güzel vuruşlar falan yaptım bu drone'la. Hani adama kilitliyorsun. Adamın yeri belli oluyor böyle ölene kadar. Veya kendisi de iptal ediyor olabilir, bilmiyorum.
Bigi Sova.
Ama biz öldürünce bitti adamın yeri. Tamam, şunu at kaç.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum. Lan. Oğlum. Sıkıştırdınız lan beni.
Bana ne gelseydin?
Uç bakalım.
Salağa bak.
Dikkat dikkat.
Bana ne gelseydin diyor. Ben böyle uzun yolumuz var şu an. Aa, W basmayınca yavaş gidiyor. Bari atalım da bir şey. Oğlum salağa bak ya.
Yük kalmadı.
Adam yerimi şey yaptı. Onun yüzünden kaybedeceğiz şu an. Ne oluyor? Takım takır takır ölüyor ya. Aha adam var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üf, duygulardan her günlerden çarşamba. Oğlum tüm takım aynı yerde ölmüş lan.
Spike yerleştirildi.
Atılma ihtimalim yüzde kaç?
Bir düşman kaldı.
Buraya kadar.
Hadi lan chat. Adam var şurada. <laughs> Çok iyiydi.
Ne bileyim ya.
Neyse hala asistim yok.
Gücünüzü toplayın.
Vallahi lol ya.
Bir savaş daha var.
Sonuncu olmaktan kaderimizden başkası yok be. Hep sonuncu oluyor hep. Çünkü insanlar hayatsız gibi gece gündüz bu oyunu oynuyor. Instagram'a girip bir Humor for Türkiye sayfasına bakmıyorlar. Bu oyunu oynuyorlar sürekli. Olur mu öyle hiç ya? Aa, telefon numarası. Çok güzel.
Görüş sağlıyorum.
Evet, görüşümüzü sağladık. Haritanın içinde keşif oku yok edildi. Adam var. Allah'ını seven B'ye gelsin. Tamam. Takıma çağrıyı yaptım.
Av başladı.
Neyse en azından asist bırakmadık. Asist bırakmadık, iyi. Tamam. Ben şu an başarılıyım. Tamam, güzel. Hangi tuşla kaydı durdurduğunuzu bilmediğim için izlemek zorundasınız şu an.
Dolduruyorum.
Evet. Oğlum. Lan. Oha, bu adamın kaç pingi var? 80 ping böyle bir şey değil hocam. Ben tecrübeliyim ping konusunda da bu değil yani 80 ping.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Neyse ikinci oldum. Bir şeyler oldu. Bir iki aldım. İki al yani. Abi. Sakat bir takımımız var. Şu takımın sakatlığına bak. Karşı tarafta 10 kill alan falan var böyle. Karşı tarafta şu sadece Glow Exe oynuyor.
Nefesin olmadığı yerde kahramanlık kalmaz.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım. Bir şey atın lan. Donate atın. Jun. Bu nasıl bir silah? Bu iyi mi acaba? Bu ne lan? Çok ağır da öyle. Yani garip bir silah. Değil mi?
Duvar.
Oğlum bu adam geri zekalı ya.
İleriyi tarıyorum.
Geri zekalı.
Buldum.
Ah!
Al salak ölecek şimdi bak ölecek.
Rakip öldürüldü. Düşman
Aa benim şeyim varmış lan. Niye kullanıyorum ki şu an bunu? Malım ben. Aha! Vuracakmışım lan az daha. Adamın yanından geçmiş. Aa şu an asist alabilirim. Adamı vurdum demek ki. Evet bizim her şeyimizi öğrendi şu an adam. Buraya koşabiliyor muyuz? Ha! Kıralım da şunu içeri geçelim. Lan! Pusucu. Aa asist alacağım, asist alacağım.
Düşman görüldü.
Adama vurmuşum.
Dikkat dikkat.
Asist aldım. Hadi bay bay chat. Bay bay.